Merhaba arkadaşlar, sizlere Müzik Kutusunun Sırrı adlı masalımızı anlatmak için buradayım. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, küçük bir kasabada antika eşyalar satan bir dükkan vardı. Bu dükkanın rafları eski oyuncaklar, kitaplar ve çeşitli müzik kutuları ile doluydu. Ancak bu eşyaların arasında en dikkat çekici olanı özenle oyulmuş bir ahşap müzik kutusuydu. Kutunun üzerinde parlayan taşlarla süslenmiş bir orman ve küçük bir şato resmi vardı. Dükkanın sahibi yaşlı Bay İhsan bu müzik kutusunun sıradan bir kutu olmadığını biliyordu ama sırrını kimseyle paylaşmamıştı. Bir gün kasabada yaşayan Mert ve kız kardeşi Elif dükkana girdiler. Mert müzik kutularını hep ilginç bulurdu ve hemen bu güzel kutuya doğru çekildi. "Bay İhsan, bu müzik kutusu nasıl çalışıyor?" diye sordu Mert merakla. Bay İhsan gülümseyerek, "Bu kutu diğerlerinden farklı," dedi. "Ama sırlarını sadece doğru kişi açabilir." Elif kutunun yanına yaklaşıp dikkatlice inceledi. "Bir denesek ne olur ki?" dedi ve kapağı yavaşça açtı. Kutu açılır açılmaz etrafı büyülü bir melodi kapladı ve kutunun içindeki küçük şato canlanarak ışıldadı. Aniden Mert ve Elif kendilerini müzik kutusunun içindeki büyülü bir dünyada buldular. Bu dünya kutunun içindeki resme benziyordu. Parlak ormanlar, berrak nehirler ve muhteşem bir şato. Ancak şato terk edilmiş ve karanlıktı. İki kardeş şatoya doğru ilerlediklerinde onlara yaklaşan bir tavşanla karşılaştılar. Tavşan insan gibi konuşabiliyordu. "Hoş geldiniz," dedi tavşan. "Benim adım Pırıltı. Şatoya nasıl geldiğinizi merak ediyorum." Mert ve Elif şaşkınlıklarını gizleyemeden Pırıltı onlara bu dünyanın uzun zamandır karanlık bir lanet altında olduğunu ve sadece dış dünyadan gelen birinin bu laneti kırabileceğini anlattı. Laneti kırmak için şatonun en yüksek kulesindeki müzik odasında saklı olan sihirli anahtarı bulmaları gerekiyordu. Kardeşler Pırıltı'nın rehberliğinde şatoya girdiler. Şato karanlık koridorlar ve gizemli odalarla doluydu. Her odada farklı bir bulmaca veya engel vardı. İlk odada eski bir piyano gördüler. Üstündeki notalara doğru sırayla dokunmaları gerekiyordu. Mert piyano çalmayı biraz bildiğinden notaları çalmayı başardı ve kapı açıldı. İkinci odada bir grup müzik kutusu onları bekliyordu. Her kutu farklı bir melodi çalıyordu ve doğru kutuyu bulmaları gerekiyordu.
Elif kutuları dikkatlice kullanarak doğru melodiyi buldu ve bir kapı daha açıldı. Sonunda en yüksek kuleye ulaştıklarında büyük bir org buldular. Org lanetin kaynağıydı ve sadece doğru melodiyle çalındığında sihirli anahtar ortaya çıkıyordu. Pırıltı Mert ve Elif'e melodiyi nasıl bulacaklarını anlatırken Mert orgun başına oturdu. Elif ona yardım ederek notaları sıraladı ve birlikte çalmaya başladılar. Doğru melodiyi bulduklarında orgun içinden parlayan bir anahtar belirdi. Anahtarı aldıklarında şato aydınlanmaya ve canlanmaya başladı. Lanet kırılmıştı. Pırıltı ve diğer sihirli yaratıklar Mert ve Elif'e teşekkür ettiler ve onları kutunun dünyasından çıkarmak için büyülü bir kapı açtılar. Kardeşler tekrar Bay İhsan'ın dükkanında buldular kendilerini. Bay İhsan gülümseyerek "Sırrı çözmeyi başardınız," dedi. "Bu kutu artık sizin. İçinde yaşadığınız macera sizde her zaman bir hatıra olarak kalacak." Mert ve Elif müzik kutusunu alıp evlerine döndüler. Her gece kutuyu açıp melodiyi dinlediklerinde yaşadıkları o büyülü macerayı hatırladılar. Artık biliyorlardı ki içlerinde keşfetmeye ve maceralara atılmaya hazır birer kahraman vardı ve müzik kutusunun sırrı onlara her zaman cesaret ve umut verecekti. Masalımız burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.